Ve şimdi gövdeyi sağ tarafa. Omurgam kafamın tepesine hep dik. Ve şimdi sağ elim Kalbin stresini. Hepsini bırakmak ister misin? İki nefes al. Doğru uzat. Kemiklerini hisset burada arkada. Ve şimdi aldığım nefesle birlikte
Lavantalarımız bu sene de e, çok şükür çiçeklendiler. Çiçek açtılar. Lavanta sezonumuz başladı. Bu sene bizim üçüncü sezonumuz oluyor. <clears throat> Bu sene ilgi bir önceki senelere göre biraz daha artarak devam ediyor. E, komşu şehirlerimizden, İstanbul'dan, Kocaeli'den, Düzce'den, Zonguldak'tan gelen ziyaretçilerimiz yine her zamanki gibi oluyor. Bu sene bunlara ek olarak e, deprem bölgesinden gelip şehrimizde e, şu an ikamet eden, eşinin dostunun yanında olan depremzede vatandaşlarımız e, geliyor. Bu sene burada en azından onlara yaşadıkları acıları bir nebze unutturabiliyorsak biz bunun için çok mutlu oluyoruz. E, ilimizde bulunan huzur evinde, huzur evlerinden huzur evi sakinlerini ağırlıyoruz bu sene.
öndeki ayağımın yanına arkadaki parmak ucunu taktım mata. Teması kesin. Açık kafam.